Bugün sendikalar ve sendikaların örgütlenmeleri hakkında konuşacağız. Bir sendika nasıl örgütlenir? Örgütlenmesi için gerekli olan koşullar nelerdir? Ama tabii önce sendika tanımı yapmak gerekiyor belki de. Sendikalar işçilerin ekonomik, sosyal hak ve çıkarlarıyla birlikte aslında aynı zamanda o ülkedeki demokrasinin güçlenmesi ve demokratik kurumların da sağlıklı bir şekilde işleyebilmesi için sınıf temelli örgütlenmiş olan mücadele örgütleridir. Şimdi bir iş yerinde sendikalı olabilmek için ya da bir işçiler sendikalı olmak istiyorlarsa bunların önünde belli engeller var aslında. Her ne kadar sendikal özgürlüklerden bahsetsek de bizim mevzuatımız belli engeller koymuş. Biz bunu aslında barajlar diyoruz. Nedir bu barajlar? Bir iş yerinde işçiler örgütlenmek istiyorsa ya da sendikalar gidip bir iş yerinde örgütlenmek istiyorlarsa mevzuatımız 6356 sayılı Sendikalar Toplu İş Sözleşmesi Yasası diyor ki iki tane bir barajı geçmeniz gerekiyor. Nedir bu iki baraj? İkili baraj sistemi. Birincisi diyor ki biz ülkemizde iş kolu temelinde sendikaların örgütlenmesini istiyoruz. Dolayısıyla iş kolu temelli bir barajımız var. Diyor ki bir iş kolunda örgütlenecekseniz o iş kolunda çalışanlara en az %1'ini örgütlemiş olmak zorundasınız. Bu birinci baraj. Bunu eğer gerçekleştirdiyseniz o zaman diyor ki evet siz toplu sözleşme yapabilecek bir yetkinliğe sahip olabilirsiniz. Ta ki işte bir iş yerinde örgütlenmeniz gerekiyor. O iş yerinde gittiniz, örgütlendiniz. %1 barajınız cebinizde. Ama bu sefer de diyor ki o iş yerinde çalışanların yarısından bir fazlası yani %50 artı birini örgütlerseniz o iş yerinde ben size toplu sözleşme ile ilgili tespitinizi yapıp size çoğunluk tespitiyle beraber yetki, yani toplu sözleşme imzalama yetkisi belgesi verebilirim. Ama eğer burası işletme ise, işletme dediğimizde birden fazla iş yerinden oluşan iş yeri ya da firmalardan bahsediyoruz. O zaman da diyor ki %50 artı 1 değil, %40 yeterli bana. O %40'ı sağladığınız noktada ancak gidip de siz Çalışma Bakanlığı'na başvurup ben artık burada %40'ı tamamladım, bana toplu sözleşme ile ilgili gerekli olan yetki belgemi ver diyorsunuz ve buna bağlı olarak da başvuruda bulunuyorsunuz.